E, hastamızın şu an durumu daha iyi. Gelişine göre e, iyileşme kat ettik. E, dün biraz beslenme sıkıntımız vardı ama bugün beslenmemiz de iyi gidiyor. Yapılan son tetkiklerimizin sonuçları da güzel. E, yarın son bir değerlendirme yapacağız. Bu değerlendirme sonucumuzda da eğer ekstra bir problemimiz olmaz ise e, servise çıkma durumumuz olabilir. Ama bunun için yarını bekleyeceğiz. E, dün e, bazı sosyal medyayla da e, hastamızın durumuyla alakalı kötü, olumsuz haberler yayıldı ama bunların hiçbiri gerçeği yansıtmamakta. Yani şu an için gayet iyi bir durumdayız, stabil seyretmekteyiz.
Hastamız şu an hayati tehlikeyi kesin olarak atlattı diyebilir miyiz?
Yani atlattı diyebiliriz, evet. Şu an durumumuz stabil. Dediğim gibi yarın tekrardan bir değerlendirme yapıp servise çıkma durumu görüşeceğiz.